Sapanca'daki evimize hoş geldiniz. Şu an Karmatte Bungalov'a geldik. Eskişehir'den sonra rotayı buraya doğru çevirdik ve artık son birkaç günüm kaldı. Daha sonra yıllık iznim bitiyor. O yüzden öncelikle videoya bir ev turuyla başlayalım istedim. Hazırsanız o zaman ev turumuz başlasın. Şu kısım giriş. Şöyle ilerlediğimizde burada normal kahvaltı edebileceğiniz, akşam yemeklerinizi yiyebileceğiniz bir masa sandalye var. Daha sonra burada da salıncaklar mevcut. Geldiğimizden beri yağmur yağıyor bu arada. Yağmurdan dolayı buradaki pufu yastığı falan kaldırdılar. Daha sonra şurada küçücük bir bahçemiz var. Şu tarafta da zaten sıcak havuz var. E, bu arada biz dün geldik buraya. Gelir gelmez hemen havuza geçtik. Yemek yedik, oturduk, sohbet, muhabbet ettik. Duş aldıktan sonra da bayılmışız. O yüzden hiçbir şekilde kamerayı açmadım, vloga başlamadım. İsterseniz ev kısmına geçelim sizinle birlikte. Bazı evlerde havuzun yanında jacuzzi var ya da sadece jacuzzi var ya da sadece havuz var bizim evde olduğu gibi. O tamamen sizin seçiminize bağlı. Nasıl istiyorsanız o şekilde tutabilirsiniz. Şurada minik bir orta sehpamız var. Ben bunu Hatay'dan, ah Hatay mı? <laughs> İstanbul'dan getirdim mumumu. Onun haricinde şöyle şurada küçük minik bir mutfağımız var. Masa biraz dağınık çünkü ne bulduysak biz buraya atıyoruz. Biraz ortalık şey gibi bir şey oldu burası. Cinayet dosyamız var arkadaşlar. Bunu akşam birlikte çözeceğiz. Daha sonra şöyle bir banyomuz var. Ancak bu kapı biraz, ya sorun demeyeyim de hani sanırım biz yapamıyoruz. Biraz açılıp kapanırken bize zorluk çıkarttı ama büyük ihtimalle biz yapamıyoruz. Bu kısımda yatak odası, da yer yatağı mevcut. bir artı bir zaten bu ev. Yani tam bir aslında köy ambiyansı var burada. Sadece köyün bir tık daha gelişmiş hali ya da havuzlu hali diyebiliriz. bir artı bir evimiz bu şekilde.
Ben kedilere git.
Kapıyı kilitledin mi?
Dedim.
Kapıyı kilitledim, anahtar da. Bunu kilitleyemiyoruz. Kalsın böyle.
Ne haber ya?
Lan niye anahtar almadı mı buranın?
Buranın anahtarını almadı, arkasında kaldı.
<laughs> Açık mı Niye ben alıyorum?
Tamam al. Al bunları. Ben gireceğim.
Haydi. Ha bak bak şu an şu an farklı gözüküyor.
Ya sen var ya Hakan. Abi sen var ya Hakan.
Şu an farklı gözüküyor. Beko bak.
Ay çok güzel çıkıyorsun. Çok güzel çıkıyorsun.
Aşağıdan çekme, yukarıdan çek.
<laughs> Sen her halinle güzelsin.
Sen daha güzelsin.
Kocam!
Ama içeriği çekme. <laughs>
<laughs> Çok dağınık.
Dağıttık.
Hiç şey söylemedik ama bir gel. Biz bugün ne yaptık?
Neyi söylemedim?
Nereye gittik? Hiç söylemedik.
Bağdat Caddesi'ne gittik. Uğurlu
Uğurlu mu? Uğurlu dükkan.
Uğurlu Dükkan diye bir kafeye gittik.
Evet.
Kahvemizi içtik, çayımızı içtik. Sohbet muhabbet ettik, biraz dolaştık.
Biraz dolaştık.
Sonra geri geldik.
Şimdi eve geldik. Şimdi Bekir de geliyor, Hakan'ın kuzeni. Üstümüzü değiştirip havuza geçeceğiz. Şimdi havuzun size sıcaklığını göstereceğim. Buhardan anlayacaksınız.
Burada.
Buharı görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Güzel de bir kahvemizi yaparız şurada. Otururuz birlikte, sohbet muhabbet falan ederiz. Güzel ya. Biraz yakışıklılığını göster bize.
Kim ben? Merhaba.
Aa, ben şeyi söylemedim size. Şeyi. Gündüz sizinle sohbet muhabbet ettikten sonra... Aşkım şunu bir durdurabilir miyiz ya? Çok ses geliyor. Bir susar mısın ya? Aşko, kumanda. Gerçekten iyi ki kakül kestirmemişim.
Aa, kakil.
<laughs> İyi ki kakül kesmemişim. Ne oldu biliyor musunuz? Sabah sizinle muhabbet ettik ya. Muhabbet ettikten sonra çok kötü benim boğazım ağrımaya başladı ve öksürmeye başladım. Aslında dünden başladı da bu, hani çok fazla çaktırmamaya çalışıyordum ve hep şey psikolojisindeydim. İşte ben çok iyiyim, ben çok iyiyim, hiç sıkıntı yok falan. Ama sonra artık uyuya falan kalmaya başladım koltukta. Hiçbir şekilde havuza mavuza girmedim. Sadece zencefil, limon, sıcak şeyler içiyordum ama artık hiç halim yoktu. Neyse ki böyle akşam biraz uyuduktan sonra yavaş yavaş kendime geldim ama hala öksürüyorum ve buna rağmen havuza geçeceğim.
Evet.
Evet.
Sınırları zorluyoruz.
Evet. Çünkü
Bir daha ne zaman gelebilirim ki ben buraya? O yüzden hasta olana kadar geçmeye devam edeceğiz, tamam mı?
yanlış olsa da hasta olacağımı bile bile, daha kötü olacağımı bile bile o havuza geçeceğim.
Destekliyorum seni. Vur.
Tamam. Oh yeah.
Come on.
Bu nasıl bir yukarı çıkış?
Come on.
<laughs> Uf. Üstümü giyeceğim şimdi.
Ben döneceğim.
Ben
Şu an saat sıfır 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 sekiz ve aşırı midem bulanıyor. Kendimi <laughs> hiç iyi hissetmiyorum. Böyle nefes alırken ciğerlerime kadar üşüttüğümü hissediyorum. Psikolojik olarak da hep şey diyorum kendime, işte hayır çok iyisin, hayır çok güzel, işte hayır zevkini çıkart, tadını çıkart falan diyorum ama gerçekten yavaş yavaş vücudumun artık error verdiğini hissediyorum. Hapşırmaya falan başladım. Bir burun akıntım da başladı. Hakan'la Bekir bu arada hala yüzüyor. Çorba yapacağımı falan söyledim. Çorba yaptıktan sonra çıkacaklar artık havuzdan. Beni uzun zamandan beri izleyenler ne demek istediğimi anlayacaklar. Bu kanalda ilk kez saçımı kurutacağım. Durumun ne kadar ciddi olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Evi topluyorum ama <laughs> yaptığım tek şey şuradaki eşyaları alıp yerdeki valize atmak. Bu yani.
Ne yaptın?
Sana bakmaya geldim.
İyi yaptın.
Bayağı halsiz girdin.
Çünkü halsizim.
Tamam canım, çık uyu bir iki saat.
Sen, sen ne yapacaksın?
Ben takılacağım burada.
Yüzecekseniz yüzün. Bana bakma sen. Suda çözülmesini bekleyeceğim. Şimdi hanginiz bana bu soğuk havada havuza gir dedi?
Bir daha ne zaman gelebilirim ki ben buraya? O yüzden hasta olana kadar geçmeye devam edeceğiz, tamam mı?
Yanlış olsa da hasta olacağımı bile bile, daha kötü olacağımı bile bile o havuza geçeceğim.
Destekliyorum seni. Vur.
Tamam. Oh yeah.
Sen dedin ki ben havuza gideceğim, ben bungalova gitmek istiyorum, ben havuza girmek istiyorum dedin ve geldin. Dedin ki bana karışmayın, ben havuza gireceğim. Kimse beni tutamaz dedin ve bizden önce havuza girdin.
<laughs> Kimse. Geceyi nasıl geçirdim inanın hatırlamıyorum. Sabah yine kalktım. Böyle aklımda video fikirleri var. İşte şöyle videoyu açarım, şu kısımları çekerim, bunu yaparım falan diye ama hiçbirini yapamadım. O kadar halsizdim ki yani başımı bile kaldıramıyordum ve sürekli bir uyku hali var bende. Sanırım ben bir de içten ateşleniyorum değil mi? Dıştan değil Hakan. Dışarıdan bakınca çünkü hiçbir şey yok.
Evet.
Ama yine de ama yine de bu tatili güzel geçiriyor muyuz Hakan?
Evet. Bugün çıktık, gezdik, dolaştık.
Güzel geçiriyor muyuz? Evet. Bilmiyorum. Ya videonun gidişatı biraz tuhaf oldu. Farkındayım ama inanın böyle olsun istemezdim. Ne konuşacağım unuttum. C vitamini. Şu iki günün fragmanı önden verilseydi kesinlikle ama kesinlikle girmezdim. Bakın bir daha eğer bu Emel bu soğuk havalarda havuza girerse, bir daha bu Emel bungalov tatili diye eğer tutturursa kışın ortasında.
Evet.
<laughs>
Dinlemiyorsunuz ve getirmiyorsunuz.
Of, of.
Ve olacak triplere ee, hazırlıklı oluyorsunuz.
Neyse. Hayır. Yani bilmiyorum. Keşke yanımda ilacımı getirseydim en azından. Hani of neyse ya neyse boş verin, geçti gitti. Sonuç olarak ilacımı aldım, içtim falan, sesim bu halde ama yine bu şekilde artık devam edeceğiz. Ee, bugün son günümüz burada. Yarın artık on ikide çıkış yapmış olacağız. Çekebildiğim kadar, gerçekten enerjimi toplayabildiğim kadar kamerayı açmaya çalışacağım. Akşam istiyorsan Hakan, sen Bekir'le birlikte yüzebilirsin. Ben evde takılırım yani, sıcacık evimde şöminemi yakar ve otururum. Şimdi ne yapacağız?
Bir de şey etkiledi seni. Yani çok sıcaktı ilk gün.
Ne? Evet.
Bence o sıcaklık da etkiledi. Çünkü hem yerden ısıtma, hem şömine, hem klima bir yerden çalışıyor. Bunların hepsi üst üste bayağı bir dışarı çıktın geldin.
Bence de. Kesinlikle.
Hakan'ın kuzenine kahve içmeye geldik. Ben ki kurban. Ben çok çabuk şarkı ezberlerim biliyor musun?
Zeynep Bastık eskiden oyuncu muydun?
Evet. Almış, yapmış bir şey.
Oynamıştı. Oynamıştı ama bazı dizi- dizilerde.
Oynamış evet.
Hatta o dizilerde bir şarkı falan söylemişliği bile var.
Evet. Nereden biliyorsun?
Kumsal diye bir tane dizi vardı, orada hatırlıyorum.
Onu bilmiyorum. Bir çağır hele bak bu yerde durma. Akşam sohbetine hoş geldiniz. Hakan yan tarafa kuzeninin yanına geçti. Orada yüzecekler ve birlikte zaman geçirecekler. Nasıl sesim erkek gibi çıkıyor of. <laughs> Eskişehir vlogunda hatırlıyorsanız bir toplantıya girdiğimi söylemiştim size. Çok ani gelişen bir durumdu. Şöyle bir olay yaşandı aslında, ben hemen sizi böyle birkaç hafta öncesine götüreceğim. Şimdi bizim iş yerinde on sekiz ayı tamamladığınızda tüm birimlere başvuru yapabiliyorsunuz. on iki ayı da tamamladıktan sonra belli başlı yerlere başvuru yapabiliyorsunuz ve ben şube biriminin açıldığını gördüm ve hemen başvuru yapmıştım. Eskişehir'e gittiğimiz, artık o döneceğimiz son günü saat bir buçuktaki toplantıya yetişmem gerektiğini söyledim. O toplantıya girdim. Ama onun öncesinde ben Hakan'a diyorum ki hani kesinlikle ben alınmam, işte ben çok fazla panik oldum, ben ne konuşacağımı bilmiyorum. Ben işte genelde normalde bu tarz şeylere girmeden önce ben arka planda böyle bir yazı hazırlıyorum, kendi kendime konuşuyorum, işte ne sorarlarsa ne cevap verebilirim falan diye konuşuyorum. Ancak toplantı hiç tahmin ettiğim gibi geçmedi. Mülakattan çıktıktan sonra şey dedim Hakan'a, şu zamana kadar geçirdiğim en güzel mülakattı bu dedim. Ben artık düzenli bir işe geçmek istiyordum. Yani yine banka nezdinde olsun ilerleyeyim, ancak artık vardiya sistemi kesinlikle bitsin istiyordum. Benim tatil günlerim belli olsun istiyordum. Çünkü diğer türlü mesela bir aylık bir vardiya sistemi açıklanıyordu ve hafta içi bir gün, hafta sonu bir gün olarak veriliyordu. Ben artık bunu istemiyordum. Yani vardiya sisteminden çok fazla sıkılmıştım. Artık şu süreçten sonra hafta sonu tatilim net bir şekilde var. Çalışma saatim net bir şekilde belli. Özel günlerde artık biliyorum ki tatilimi yapacağım.
Hatta Ramazan bayramı tatil planım bile şu an aslında hazır. Yani bir önceki vlogta tüm bu sürece aslında dahil olduğunuz için burada da açık bir şekilde söylemek istedim. Ben kadar artık istediğim birime geçtim. Tam tatilden bir gün önce de bu haberi almam aslında sanki bunu kutluyormuşuz gibi bir şey oldu Hakan'la birlikte.
O kamera mıydın?
Yüzmeye mi geçiyorsun?
He.
Yüzmemiş miydiniz ki siz?
Hayır.
Ben de geçeyim mi yüzmeye?
Hayır.
Bir de şöyle bir şey oldu. En yakın arkadaşlarımı arayıp hep şey diyordum işte size çok güzel bir haberim var falan diyordum ve herkes hamile misin falan diyordu bana. Ben daha çok küçüğüm. yirmi sekiz yaşındayım. Küçüğüm ben. Yani o kadar çok şey aldık ve o kadar çok fazla elimizde kaldı ki şimdi hepsini geri götüreceğiz ve bunların hepsini valize atacağım. Bu arada Instagram'ıma çok tuhaf şeyler oldu. Her şey on iki milyon izlenen bir videodan sonra gerçekleşti. O izlenen Reels videosundan sonra yaklaşık dört bin beş bin kişi falan geldi Instagram'a. Yalnız çok fazla bot hesaptı. Daha sonra bunlar bu şekilde takip ettiği için benim algoritmam tamamen saçma sapan bir hal almaya başladı. Normalde bir story attığım zaman e, tamamen sallıyorum işte bin iki bin kişi görüyorsa bir baktım o yüze iki yüze falan düştü çok ilginç bir şekilde. E, daha sonra attığım şeyler hiçbir şekilde ana sayfaya, keşfete düşmemeye başladı. Derken ben bu durumdan çok fazla rahatsız oldum ve gerçek takipçi olsun istiyorum. Yani işte sırf sayfayı büyütmek için bot hesaplar gelsin, işte yalandan beğeniler olsun falan, hiç o tarz şeyleri sevmiyorum, istemiyorum. Gelecekse takipçiler has, öz takipçiler olsun. Ee, ve çok çok fazla da ara verdim ben bu arada Instagram'a. Ara ara benim böyle dönemlerim oluyor aslında. İşte bir ay boyunca hiçbir şey paylaşmayıp daha sonra işte birkaç hafta çok yoğun bir şekilde paylaşım yaptıktan sonra tekrardan bir yine ara verme kısmı oluyor. Ancak öğrendiğim ve gördüğüm tek şey şu. Eğer bir şeyler üretiyorsanız Instagram'da bu kesinlikle sürekli olmalı. Sürekli olmazsa eğer ilerleyemiyorsunuz. Hiçbir şekilde ilerleyemiyorsunuz. Yani şey yok işte bugün canım sıkıldı bir şey paylaşmayayım falan. Öyle bir dünya yok. Eğer orayı iş gibi görmek istiyorsanız, eğer bir şekilde oradan para kazanmak istiyorsanız bunu sürekli bir hale getirmeniz gerekiyor. Ben o takipçi olayından rahatsız olduğum için geçip Instagram'dan bana göre bot hesap, bence bot hesaptı çünkü onlar. Çoğunu sildim. Yani fake hesaplar falan da vardı arada. Onlar da aradan kaynadı aslında, sildim. Çok susadım, bir saniye. Bu video çok uzun oldu. Instagram hesabımı da şuraya bir yere bırakacağım size. Eğer takip etmek isterseniz siz de takip edebilirsiniz.
Hadi Hakan. Aa, saatimi unuttum. Nasıl hissediyorsun kendini? Tatil bitti.
Evime gidiyorum.
Var mı yapabileceğim?
Çok teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Selam söyle.
Her şey için
Selam söyle.
Rica ederim.
teşekkürler.
Aleyküm.
Hoşça kalın.
İyi yolculuklar dilerim.
Sağ ol.
Hadi gidelim.
Güzel mi? Güzel çıkıyor muyum?
Güzel. Güzel.
Güzel çıkıyor muyum?
Evet.
Tamam. Onu, e, onun... Yok, konuşuyorum, çok heyecanlandım. Bir saniye dur.